Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Cumamız mübarek olsun. Rabbim bizleri bugünün feyiz ve bereketinden mahrum eylemesin. Bugünkü dersimiz Hadislerle İslam kitabından rızık konusunu inşallah beraber işleyeceğiz. Birkaç hadisi beraber okuyalım. An Habbe ve Seva İbni Halid'in. <clears throat> Habbe ve Seva, Halid'in çocukları. Kâle dehalna alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve huve yu'alicu şey'en. Bu iki sahabe diyor ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına vardık. Onun bulunduğu mekana girdik. O da bir şeyle uğraşıyordu. Yani elinde bir şey vardı, onunla uğraşıyordu. فَاَعَنَّاهُ عَلَيْهِ. Biz de o konuda Resulullah'a yardım ettik. Ona yardımcı olduk. O elindeki işin bitmesine yardımcı olduk. Fekale ve Resulullah bizlere şöyle buyurdu. La tey'esa miner rizqi ma tehezzezet ru'usukuma. Başınız sallandığı sürece, başınız hareket ettiği sürece, yani vücudunuzda ruhunuz, canınız olduğu sürece, hayatta olduğunuz sürece sakın rızık konusunda umutsuzluğa kapılmayın. Yani siz bu dünyada canlı olarak yaşadığınız sürece rızık konusunda da bir endişeniz olmasın. Sizi yaratan, sizi var eden rızkınızı da verecektir. فَاِنَّ الْاِنْسَانَ تَلِدُهُ اُمُّهُ أَحْمَرَ لَيْسَ عَلَيْهِ قِشْرٌ. Çünkü insanoğlu annesi onu kıpkırmızı ve çırılçıplak olarak dünyaya getirir. Sümme yerzukullahu azze ve celle. Sonra Allah onu rızıklandırır. Yani bu hadis bize şunu gösteriyor. İnsanoğlu bugün bu dünyada sahip olduğu dünyevi ne varsa hayata geldiğinde, dünyaya geldiğinde hiçbir şey yoktu. Yani bir çocuk nasıl ki üzerinde hiçbir elbise, başka hiçbir şey olmadan dünyaya geliyor ve sonradan bazı <coughs> şeylere sahip oluyor ise, Rızık konusunda da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor öyledir. İnsan hiçbir şeye sahip olmadan dünyaya gelir. Fakat sonra Allah onun rızkını verir. Dolayısıyla diyor siz de rızık konusunda ümitsizliğe kapılmayın. Siz hayatta olduğunuz sürece rızkınızı Allah verir. Ve benzer konularla ilgili Kur'an-ı Kerim'de de ayetler vardır. Çocuklarınızı rızık endişesiyle sakın öldürmeyin diye böyle ağır bir uyarı Kur'an-ı Kerim'de biz Müslümanlar için vardır. Bir diğer hadisimiz an Ebi Hureyre kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre'den gelen rivayete göre Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Unzuru ila men huve esfele minkum. Dünyevi konularda sizden daha düşük konumda olanlara bakın. Yani eğer kendinizi birileriyle kıyaslamak, birilerine göre kendinizi değerlendirmek istiyorsanız diyor, sizden maddi olarak daha düşük bir konumda olan kişilere bakın diyor. وَلَا تَنْظُرُوا اِلَى مَنْ هُوَ فَوْقَكُمْ. Daha üstün olan, daha zengin olan, daha varlıklı olanlara sakın bakmayın diyor. فَهُوَ اَجْدَرُ اَلَّا تَزْدَرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ. Çünkü diyor böyle yapmanız, yani maddi olarak sizden daha düşük olanlara bakmanız, Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük etmemeniz için daha sağlıklı, daha iyidir. Eğer sizden daha düşük olanlara bakarsanız, elinizde olan, imkanınızda olan nimetlere karşı daha çok şükür edersiniz, teşekkür edersiniz. Fakat eğer sizden daha iyi konumda olan birilerine bakarsanız, bu sizi isyana götürebilecek durumda olabilir. Onun için diyor, eğer bir kıyaslama yapacaksanız sizden daha düşük olan kişilere bakın. Bunu insanoğlu, yani hepimiz canlı olarak da yaşayabiliyoruz değil mi? Mesela en basit örneği, hastalandığımızda, bir hastaneye gittiğimizde acımız ne kadar ağır olursa olsun bizden daha kötü durumda olan birini gördüğümüzde hemen kendi halimize şükrederiz. Ama emin olun, aynı hastalıkla eğer bir düğüne, bir eğlence mekanına, sağlıklı insanların bulunduğu bir ortama girersek, yani ne kadar itikatlı olursak olalım, ister istemez insan nefsi bazı mırıldamalara sebep olabiliyor. Dolayısıyla bu dünyevi işlerde genel olarak kendimizi kıyaslamamız gereken kişi bizden daha düşük konumda olanlar olmalıdır diye Peygamber Efendimiz bizlere nasihatta bulunuyor. Anil Miqdat anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâle مَا أَكَلَ أَحَدٌ طَعَامًا قَطُّ خَيْرًا مِنْ اَنْ يَأْكُلَ مِنْ عَمَلِ يَدِهِ.
Miktat radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den şöyle bir hadis rivayet ediyor. Resulullah buyurmuş ki insanoğlu kendi el emeğinden, kendi alın terinden, kendi kazancından daha hayırlı hiçbir şey yememiştir buyuruyor. Bu hadis ve benzeri hadislerle değerli arkadaşlar bizlere şunu öğretiyor. İslam dini nafakayı, infak etmeyi, vermeyi, insanların ihtiyaçlarını gidermeyi ne kadar tavsiye ediyorsa aynı şekilde şunu da tavsiye ediyor. Bir Müslümanın hayat felsefesi, bir Müslümanın hayata bakış açısı başkalarına yük olma değil, kendi ihtiyaçlarını kendi karşılamalıdır. Yani İslam ekonomisi tüketimi değil, üretimi teşvik ediyor. Yani insanlara yük olmayı değil, insanların ihtiyaçlarını gidermeyi tavsiye ediyor. Sen insanlardan yardım eden, yardım alan değil, insanlara yardım eden ol mantığını teşvik ediyor. Ve bu hadiste onun en belirgin özelliğidir. Kendin çalış, kendin üret, kendin kazan, kendin ye. Başkalarının ürettiği hazır lokmaya konma uyarısında bulunuyor. Son bir hadisimiz de An Amr ibn Şuayb an ebihi an ceddihi. Amr bin Şuayb babasından, o da kendi dedesinden. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o da Resulullah'ın şöyle buyurduğunu bizlere aktarıyor. İnna Allaha yuhibbu en yura eseru ni'metihi ala abdihi buyuruyor. Yüce Allah kuluna vermiş olduğu nimetlerini kendi kulu üzerinde görmekten hoşlanır buyuruyor. Yani Yüce Allah eğer bizlere bir nimet, bir lütufta bulunmuş ise o nimetin eserini üzerimizde görmek ister. Yani eğer Allah bizlere ilim vermiş ise o ilmin teşekkürü olan onu insanlara anlatmamızı ister. Eğer Yüce Allah bizlere mal vermiş ise bu malın teşekkürü olan, bu malın şükrü olan zekattır, infaktır, insanlara yardım etmeyi ve giyim kuşamımızda da israfa kaçmadan, biliyorsunuz İslam'ın en karşı olduğu, şiddetle eleştirdiği konulardan biri de israftır. Ama Allah'ın vermiş olduğu nimetleri israfa kaçmadan da onları üzerimizde görmekten de Yüce Allah'ın hoşnut olduğunu bu hadis bizlere hatırlatıyor.
Rabbim hakkıyla hakkı görüp hakka tabi olmayı bizlere nasip eylesin. Batılı batıl olarak gösterip hakkıyla sakınmayı cümlemize nasip eylesin. Cumamız mübarek olsun.